Mustafa Ahmet. Ya Mustafa nereden çıktı?
Merhaba. Ağzını bugün alışmış Mustafa Mustafa devamlı Mustafa diyor ha.
Herhalde Mustafa'lardan çok memnun.
<laughs> Mustafa'larla hep işim. Benim yanımda çalışan Faruk var.
Evet.
Çocuğa. Bugün Ayfer diyorum Faruk'a.
Hepimiz de var böyle.
Anneme Duran diyordu geçen de. Evet, hoş geldiniz Adana'ya, Aydın'dan.
Hoş gördük efendim. Teşekkür ederiz. Hoş gördük.
Nasıl, beğendiniz mi Adana'yı?
Çok çok güzel. Beğendik.
Ha?
Çok güzel. Görünme değer.
Aslında güzel bir şey. Böyle arabada devamlı olacak.
Görünme değer.
Ya abi sen de konuşacaksın ki sesin çıkacak burada.
Ha, tabii çocuk mahsus konuşuyor ki duyasın bizim sesimizi.
Bugün günlerden ne?
Bugün tarih olarak
Tarih olarak.
Aydın Pazarı.
25 8
25 Salı.
Kaptanın filmi mi?
Salı.
8 1992.
İzmir'in
92 Salı.
Evet.
orijinalini izledim yani.
Bunlar çünkü tarihsel belge.
Evde gitmiştim.
Tabii tabii.
Ben kaydı şeye silmem.
O zaman Cemal sineması vardı.
Tamam. Tamam.
Belki biliyorsun.
Alo. Hayriye Hanım mı?
Ahmet sen de gel dışarıya.
Gel buraya Ahmet.
Ahmet.
Bak Ahmet gelmezse Mustafa derim ha.
Gel ha.
<laughs>
Gel oğlum sen şöyle yanı başıma gel ya kardeşim.
Geleyim.
Hayriye Hanım, Hayriye Bilgin değil mi efendim?
Evet bey amca, siz nasılsınız?
Çok çok teşekkür ederim.
Efendim bakın Hayriye Hanım.
Sağ olun, var olun.
Ben Naci.
Ben bilhassa ben daha çok memnun oldum.
Hani şimdi sizin bu Ankara'da okuyan oğlunuz var ya.
Hani böyle bir kısmet hayatımda varmış ki yani.
Evet.
Evet.
Para istiyor.
Evet.
Ne mutlu bana.
Biz de memnun olduk. Sizi gördük, tanıştık.
Ya sizlere. Sağ olun. Allah iyilik versin yani.
Ama alması
Kendiliğinden coştu geldiği için o
yok.
Evet.
kadar memnun oldu.
Ben kendim geldim. Buna hiç gidelim falan demediler yani.
Sağlığı falan şey değil.
Demediler.
Çok iyi maşallah.
<laughs>
Dersleri de iyi gidiyormuş.
Duran sen de gelsene
Evlerine
Nasıl, beğendiniz mi Adana'yı?
aramıza.
Adana yarısından fazlasını gördüğüm için şu hepsini beğendim yani.
kardeşlerine selam söylüyor. Tamam efendim, teşekkür ederim.
Öyle mi?
İyi günler
<laughs>
Çok güzel.
Hayriye Hanım.
Hele barajını gölünü yani.
Ama en iyi yerlerini gezdirdi size Ahmet.
Evet, evet.
Kötü yerlerini gezdirse beğenmezdiniz herhalde.
Canım her iyinin bir kötü, her kötünün de bir iyi yeri birbirini tamamlar zaten.
Teşekkür ederim. Onda Allah gönlünün muradını versin yani.
Evet.
Öyle.
Siz Aydın'da hangi şeyde oturuyordunuz? Biz size geldik.
Mahalle. Evet.
Hatırladığım kadarıyla bayramda yoktunuz.
Gelmişsiniz de
Evet
Evet.
yokmuşlar, evet.
Tamam.
öyleymişiz, öyleymişiz.
Uğramışsınız, uğramışsınız.
Evet.
Ata Mahallesi, 22 Sokak, No 5'te oturuyoruz.
Seyhan Otel'in üstünde küre var bir tane. Kare. Devamlı dönerim işte.
Yani mıntık olarak nereye düşüyor bu?
Evet.
Şimdi hatırlayamadım.
Gece döner.
Sanayinin
Sanayi, tamam, bravo.
Sanayi, büyük sanayi.
altında.
Heh, büyük sanayi.
Sanayinin altında, doğru.
Sanayinin
Doğru,
Büyük sanayi.
altında,
doğru, doğru.
Büyük sanayi.
büyük sanayi.
O şey, o denen
Ata Mahallesi oluyor.
Evet.
Küre küre.
şey o TNT'nin tarifidir.
İşte tamam reklamı yani.
Alo Vedat Bey mi?
Bir tane orada kırmızı ışık uçak şey demesin diye.
Vedat Bey değil mi? Nalan Hanım mı?
Evet.
Anladık yani tabii sesinizden hanım olduğunu anlaşılıyor efendim yani.
İşte kardeşi anlattı. Siz onu çekmişsiniz, gitmişsiniz.
Vedat Bey mi derken yani ben şey demek istiyorum yani.
Tüm aileni demişsin Ayfer tanıyacağım.
Vedat Bey'in evi mi? Vedat Bey
Evet.
Kısmet biz de bayram olduğu
evde mi?
Evet, bakın sizi de Adana'da tanıdık.
için köye gitmiştik.
Enteresanlığa bak yani, makineye soktuk.
Ya biz de buraya geldik tanışmaya yani.
Evet, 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 evet.
Siz bizi bulamadığınız için biz de buraya geldik tanışmaya.
Evet. Ben şeyin ablanın resmini çektim.
Vedat Bey merhabalar.
Hemşire.
Saatler olsun efendim.
Enişteyle birlikte, evet.
He,
Adnan.
Ama orada bir arkadaş vardı işte, o sırada onun da sohbetleri çok çok güzeldi.
Ayten Hanım.
Hep Özdemir abi anlattı filan.
He, Çineliymiş onlar.
Anneniz
Ha, Çineli.
He, Ayfer söyledi Çineli.
Ben Ege konuşmalarını çok seviyorum.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Sizlerinki de çok güzel.
Tamam, o sırada makinede şey kalmadı, film kalmadı.
3 gün olmuş efendim.
Tüh şansı var.
Yine hep hadi garim diyorlar hep.
Vallahi çok hoşuma gidiyor benim konuşma tarzım.
Çare olmamış.
Zaten yaş değilmiş efendim.
Sonra öyle kelimesi çok konuşulur.
Yavaş yavaş.
Evet.
Kimimiz eksik, kimimiz
Yaz tabii anne.
Şimdi bizim Ayfer burada çok güzel.
fazlalık. Evet.
Tam İstanbul gibi konuşuyor.
Evet. Evet.
Namazlarını takip
Tam Aydın sınırlarına yaklaşınca şekil değişiyor.
Hemen Aydınlı mı oluyor?
Hava değişiyor.
<laughs> Hava değişiyor.
Ayfer dedim tam Adanalı İstanbul'u bir havaya almışsın sen dedim.
Şimdi efendim Erzurum'daki avukatınız terekenin devri için
Evet.
Fevkalade evet öyle olmuş.
gelmenizi istiyor.
Önceleri Ayfer çok hızlı konuşurdu.
Ne terekesi? Teneke değil Vedat Bey, tereke, tereke.
Evet öyleydi.
Gene şimdi Ayfer de yani enteresan bir şey.
Terekenin devri için gelmenizi istiyor.
Aydın'a gittiği zaman Aydın yani şivesiyle
Ya ben ne bileyim, burada öyle yazıyor.
Şivesi evet
konuşabiliyor.
Teneke
yapar yapar.
Buraya geliyor Adana şivesi oluyor.
değil efendim.
Evet ağır ağır oluyor burada
Miras oluyor, miras.
Evet.
öyle ben keşfettim
Tereke demek miras oluyor.
Adanalılar hepsi ağır ağır konuşur burada.
değişmiş. Evet öyle.
Evet.
Beyefendi bir dakika, ağlamanızı kesiyorum ama özür dilerim. Yani başınız sağ olsun.
Ha, bir kelime var.
İyi günler.
130'dan mı 150'den mi konuşuyorsun falan diye. 150 mi? Çok uğrak konuşana da affedersin 150'den konuşma, ağır konuş diyorlar.
Ağır konuşlarlar değil mi? Evet.
Mesela ben hızlı konuşuyorum.
Evet. Yok, siz normal konuşuyorsunuz gayet güzel.
Ama şimdi yavaş konuşuyorum yani.
Şimdi biz ilk evlendiğimizde geldik şeye kayınvalidenin, rahmetli kayınvalidenin evine,
Yavrum ne yapayım? Çok yorgun hissediyorum.
Allah rahmet eylesin.
Orta Mahalle değil mi?
Evet.
Orada bir hanım teyze mi?
Evet.
Şermin
Hatırlıyor musunuz?
Evet dibinde
Hanım mı?
Ha, hanım teyze, yaşlıca bir teyze işte hoş geldine falan geldi.
otururdu. Evet. Evet. Şerife Hanım teyze.
Şerife Hanım teyze, fakat dediğin gibi bey amcanın dediği gibi çok hızlı konuşuyor. Hiçbir şey anlamıyorum.
Evet.
Bana tercüman lazım. Onun ne söylediğini <laughs> şey yapmak için.
Evet. <laughs> Evet öyledir o.
Yani siz çok net ve tane tane konuşuyorsunuz.
Evet.
Sizi gayet güzel anlıyoruz.
Evet.
Eğer beğenirsen ben teşekkür ederim.
Yo, gayet güzel.
Yani ufak tefek hatalarımız olursa onu affedin yani.
Yo, rica ederim.
Çünkü bizim ne tahsilimiz var, ne diplomamız var.
Ne gayet güzel. Bu şive tahsille ilgili değil amca. Her yörenin kendine göre bir konuşma şeyi var.
Tabii doğru. Doğru söylediniz oğlum. Doğru söylediniz.
Şimdi mesela Adana'da derler ki gelek gidek
Evet.
Bir tane değil mi yani?
bilmem ne. Tamam var.
Evet.
Ama o yani şimdi yeni nesilde hiç yok gibi.
Tabii. Tabii. Tabii.
Ama Adanalılar da şu genizden konuşur. Şu gırtlaktan.
Evet.
Dikkat ettiniz mi?
Konya hele daha fazla.
Ha, dikkat ettiniz.
Evet. Konya'da genizden çok konuşuyor. Boğazdan, gırtlaktan.
Allah Allah.
Evet.
Beyefendi
Gelek.
Evet.
affedersiniz müdahale ediyorum ama
<laughs> Gidelim.
Şey yapayım mı?
müthiş sevinmeniz lazım.
Çektiğimi bir göstereyim mi?
Siz üzülüyorsunuz kardeşim.
İster misiniz?
Nasıl sevinirim beyefendi?
Gitmez bir görelim.
Nasıl sevinirim? Ben öldüm artık.
Görelim nasıl çıkmışız bir görelim.
Ben öldüm. Anlıyorum. Canım gözlerinden öperim. Allah iyilik versin ya. Sana işte şimdi veriyorum.
Buyurun.
Bugün sabah gelirken aman bir adam
Ya kardeşim gel.
Ben
sanki ıslanmadı.
Ben çok kötüyüm, hastayım, beni
Sabahın saatinde nereden çıktı bir
Hadi,
çekmesin.
adam?
hadi geçmiş olsun.
Sabahleyin kalmazdı. Bir arabada gelip buna
Aşk olsun canım şey.
Arkadaşımız da Barış Manço'nun memleketinden.
Evet.
Öyle güzel.
Kozan.
Ben özellikle çeker öyle dedim.
Egehan aferin.
Aferin. Aferin. Minderi düzeltir misin? Ay
Vallahi ben bıraktım vallahi.
Ayfer Hanım buyur bu tarafa.
Ayfer Hanım gelir misin?
Sağlıklı yaşıyorum.
Hadi biz sizi bekliyoruz.
Geldim. Hadi git oraya.
Gelirken giriyorum, Müstemde
Kahve yapacaktım ama dedim önce çay yapayım bari.
Sonra artık sonra hadi.
Hayır, baktım şey olmuş.
Spor müzik farklı mı yani? Müzikte de aynıyız. Her sene televizyona gidiyoruz, kaçırıyoruz, hep
Şunları kaldıralım ayol.
Ama
sonuncu oluyoruz.
Çok ayıp.
Görürsün.
renklensinler yani.
Renklensin.
Nine diyorum da dönüp duruyor.
Ne yapalım, bizi sevmiyorlar diyorum. Efendim işte Hristiyanlar
Necip Bey sen bu çamaşırlarımızla birlikte almadın inşallah.
Aldı aldı.
Vallahi insan
Ya.
Çamaşırlar da çıktı.
Onlar eniştem paçası temizlendi.
almışımdır.
Ahmet'in bu onu yıkadım ben. Ondan.
Benim pantolonu yıkan Fatih pantolonu aşağıda aldım geldim inanmıyor.
Nasıl?
Şimdi
Pantolon düştü sandım.
Gel otur anlat teyze.
garajdan yukarı çıkarken yani affedersin pis bir yerden çıktık.
Evet.
Lastik ha, ayağımdaki ayakkabı paçaya sürtmüş yani. Rahat böyle ki dedim şunu sabunla ver ben yıkarım dedim.
Ha.
Neyse çıkardım ben yattım biraz yani. Buna mukabil aldık yani buraya asmış. Baktım şu divan dedi ki ben namaza gideceğim zaman geldi.
Ama bu da kafa canım.
Şöyle oğlan senin küçük burada oturuyor. Pantolonu aldım çünkü o benim.
Ben de o ara geçmişim uyumuşum. Geçmiş almış pantolonu. Bakıyorum ben pantolon yok yerinde.
Eyvah.
Allah'ım yarabbim aşağıya mı uçtu? Adam yatıyorsa ya pantolon nereye gitti? Ben nasıl?
Aldı bir telaş seni tabii.
Sonra mandallar yerinde yok, alınmış, arka ipi geçmiş. Mandal ellenince o zaman düşündüm, bu dedim kendisi almış. Geçtim baktım. Yok odasında, aldıktan sonra aşağılar aradım falan ama yüreğime su serpildi, yok.
Yalnız acıyamış çok zor.
Bu da serilip duruyordu. Soruyorum Ege'ye. Görmedim ben diyor. Geçtiğini görmedim buraya.
Çünkü neden biliyor musun? Aynı mandalları yere biraz yere atsaydım daha başka olur.
Sen konuş canım.
Ha buraya aşağı düşsem ne olur diye.
<laughs> O zaman iyi olurdu işte.
Ha, ondan daha çok heyecanlanırdı.
Tabii.
Tabii.
Heyecan biraz erirdi yani.
Erirdi diyor bak senin kiloyla aklını bozmuş enişte. Değil mi?
<laughs> Öyle.
Zeki abi aldın mı Necip?
Zeki abi aldım da şimdi ablayla bir
Esas rahmetli teyzem.
Ben istedim.
karşılıklı aydın lisanıyla konuşursanız memnun olurum.
Esas rahmet.
Makineyi boşuna kurmayalım.
Aydın'ı konuşturacak kız Ayfer.
Esas dedim ki bu videoyu rahmetli teyzem sağken çıkaydı da alaydık.
Evet, evet, evet.
Zeki abi de şimdi mukayese ederdin sen o zaman. Acaba teyzemle yüz siması nasıl?
Evet, aynı. Aynı. Evet, Aydın'a geldiğiniz resimleri gösterirsin.
Ayfer abla şu çıkaydık ve alaydık kelimeni Adana'dan bir daha tekrar eder misin? Alaydık, çıkaydık.
Allah.
Alaydık.
Ha.
Onu sen şey söyle, aydın
Evet.
Bu Aydın
lisanıyla söyle bak.
Aydın sen.
lisanı mı ki?
Yok, Adana konuşuyorsun sen.
Hayır değil, Adana. Sen
Ben
Adana lisanı.
Adana.
Adana mı konuşuyorum ben?
Evet.
Tabii, Adana.
Ben hiç farkında değilim. Yani nasıl geliyorsa öyle konuşuyorum da.
Ha, şimdi birazcık
Hayır, bak ne diyor?
Şimdi sen aydın lisanı konuş.
Aydın'a döndün yani. Yani.
Hadi bakayım gari.
Necip Bey diyor
Bitti,
Hadi gari.
ki.
batarya bitti canım.
Eyvah.
Bataryam bitti. Nasıl güzel.
İyi günler hanımefendi. Çok uygun taksitlerle araba satıyorum.
Daha azıcık tırmandı.
İlgilenebilir misiniz acaba?
Ay püfür püfür esiyor. O denizin o sıcaklığı kayboldu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Serinlik yani.
Affedersiniz.
Korkunç bir ses.
Ana Britannica mı benim?
Ay dedim Necip işte şurada bir ev bulacak, orada kalacak.
Evet efendim, Ana Britannica. Çok iyi. Taksitler nasıl?
Paran da bir yerden gelecek ama orada kalacaksın.
Çok uygun taksitler efendim. Amerika'dan alan taksitler yapıyoruz.
Yani geçimini orada temin edeceksin.
Ne diyorum bak 2 ay, 3
Sonra o
Ay Amcanın peşinden
ay
Abi sen konuştur bari.
Her zaman. Yani
Sen aydın lisanla konuştur. Başka çaresi yok.
Bir tane dedim ineğin olacak, bir koyun olacak.
Karıcığım bir dakika, onlar başka, bu başka.
Yani öyle günlük hani peynir şey, yoğurt yapmak
Bu ana Britannica. Bunu mutlaka
Ya
için.
okuman lazım. Mesleki icabı.
Destek
Antalya'nın da görmeden
fazla gidemiyorum
Buyurun kardeşim, buyurun,
gitmeyiz.
herhalde değil mi?
Ondan sonra
seni hazırlayalım geçelim.
Biraz dışarı alsana onu.
kaldık biz. Sana bak ne anlatacağım.
He.
Ondan sonra biz orada tandır yapıyorlarmış.
Bence Türkiye'nin karayolu ağı çok yetersiz abi.
Hemen Necip'e ay dedi hadi gel kuyu tandırı yiyelim dedik.
Buna araba üretimindeki tartışması artışı da ekleyince ortaya çılgın bir trafik olayı çıkıyor.
Adım başı kuyu tandırı.
Bunu anlatırken aydın lisanıyla anlat.
Taksi çok var böyle, gezeceksin.
Ne var, boşuna film gidiyor.
Aa, deli mi ne zorla beni aydın insan.
Anlam ana. Ya anlamıyorum.
Motorcu yapmışlar, yapmıştı.
Ama zorla ben o zaman yapmacık olur.
Bak bey amca anlamıyor ne konuştuğunu.
Oralarda nedense pek bir varlık göster.
Bey amca anlamıyor konuştuğunu.
Efendim şimdilerde bir ikinci cumhuriyet olayı çıktı.
Anlat. Ondan sonra
Abicim tabii tamam.
He, ondan
biz
Yani kötü
sonra.
gittik.
değişiklikler şart. Ama yani ikinci cumhuriyetmiş, üçüncü cumhuriyetmiş, bilmem neymiş.
O kadar güzel bir yer böyle dağ yamacı yeşillik.
Bence çok önemli değil.
Hadi dedim Necip burada yiyelim bugün. Gittik orada oturduk güzelce.
Enflasyon da düştü diyorlar Sami abi.
Bir çocuk ikram ediyor kadın.
Abicim şimdi bu husus şöyle.
O arada baktım böyle dağın tepesinde 3-4 tane kadın.
Sayısal olarak enflasyon düştü gibi gözüküyor ama bunun nedeni mesela domates, salatalık, kavun, karpuz gibi sezonluk sebzelerin
Oturmuşlar çoluk çocuk. Bir şey yiyorlar yazık.
Domates ekmek ya.
Hayır ne yiyorlar bilmiyorum.
fiyatlarının düşmesi. Bu da tabii diğer fiyatların ortalamasını düşürüyor.
Gittim ben yemeğimizi yedik bir soğanlı güzel kuru soğanlıyla kuyu tandırımızı yedik.
Doğru vallahi.
Çıktık şeye.
Onların olduğu yere.
Ona bunları bıraktım ben oraya gittim yürüdüm.
Saatler olsun abicim. Sağ olasın.
Necip dedim sen arabayı çeke dur biz gidelim. Gittik çekti Necip onu da bak filmde var. Şimdi göstersin.
Buraya gelirim ben. Bayılırım Sami abinin muhabbetine.
Bir baktım kadınlar kendi yaptıkları ineğin sütünden yoğurt yapmışlar.
Şaşırıyorum şu berberlere ya. Nereden buluyorlar bu kadar konuşacak konu ya?
Bir de güzel yumurtalı çılbır yapmışlar mı?
Helal ama yani.
Ay tokum kadın ısrar ediyor.
Ye. Bir şey olmaz.
Buyur Allah aşkına.
Ye.
Afiyet olsun dedim. Biz yedik karnımız tok.
He. Eyvah.
Bir baktım ayol dedim o ne dedim orada dedim. Buğday kaynatıyorlar kazanla.
He.
Ha?
Hani bulgur yapıyorduk ya eskiden rahmetli
Tamam kışlık evet.
Evet, evet.
annem zamanı hep aslında dibekte döverdi.
Evet, evet, evet. Aman pek severim gari diyecektik hemen.
Gittim bulgur. Ay dedim.
Hadi ha. Ha?
Ha, gör.
Anlamıyor seni, anlamıyor ablan. Sen ne konuşuyorsun ya? Nece konuşuyorsun? Konuş.
Aman pek severim ben bunu, biraz koyuverir misin şu tabağımı gari diye öyle bir şeyler söyle.
Dedim kız. Ondan sonra kadın ay ne kadar güzel buğday dedim kaynatıyorsunuz.
Nasıl isterseniz.
Hemen çocuğunu gönderdi. Bir tas kadıncağız oradan taze taze sıcacık buğday.
Oh, dumanına.
Allah sizi inanasın. Rahmetli anneciğimi andım. Dedim ki annem kazanla kaynatır böyle.
Allah rahmet eylesin. Ha böyle, ha böyle.
Çarşafları bembeyaz serer.
Öyledir.
Arkasından da kurutur. Zeki abilere giderdik değil mi? Sizin dibekte hadi yallah bulgur çekeceğiz şey.
Döveceğiz, çekeceğiz.
Döveceğiz, çevireceğiz.
Değirmen taşı, değirmen taşı, he?
Değirmen çevireceğiz diye.
Her